Düşünce yapın o. Saygı duyuyorum.
Evet.
Karakterim budur. Ozan'ın kişiliği karakteri farklı. Leyla'nın da yapısı böyle.
Evet, hepimiz farklıyız.
Anladın mı?
Evet.
Herkes farklı bir karakter. Yani o yüzden böyle. Böyle bir cevap vereyim onun yerine.
Çok tatlı. Beğendin mi Yeliz'ciğim?
Beğendim.
Ee, konuştunuz mu?
Konuştuk.
Ve konuştuğumuz noktada bir noktada haklı.
Ee,
Yani şöyle haklı. Buraya geldiğimden beri pek sesim çıkmıyor, olaylara pek dahil olmuyorum, kendimi pek ifade etmiyorum, konuşmuyorum. Ve bu aynı durum ilişkimize de yansıyor ister istemez.
evet.
Yani buraya geldiğimden beri çok fazlasıyla çekingen davranıyorum. Bunun farkındayım ve bunu da aşmaya çalıştığım bir konuydu. Pek ortama ulaşamadım diyebilirim. İster istemez bu da ilişkimize yansıdı aslında. Ee, genelde dışarıda paylaşmış olduğun şeylerle burada paylaşabileceğin şeyler çok daha farklı oluyor bir noktada.
Evet.
Çünkü bir şeyleri dışarıda hareket ettikçe, bir şeyler yaptıkça paylaşabileceğin şeyler de ona göre çoğalmış oluyor. Ee, işte tam da o aşamada. Bir de çünkü iki haftadır buradayız ve temelde sadece kırmızıdan kırmızı odadan kırmızı odaya. Ve burada sürekli bir kaos ya da bir olaylar hakkında konuşmamız gerekiyor ve bunların hakkında da konuşmamız gerekiyor. Bunları da konuşuyoruz ve şurada çok haklı. Romantizmi pek yapamadık burada. Aslında ben yapamadım romantizmi.
Özellikle kırmızı odalarda bahsediyor.
Kesinlikle.
Bak mesela Oğuz'la biten bir ilişkisi var.
Yani
Eminim Oğuz'la Kırmızı Oda'da gayet romantik tatlı vakitler geçiriyordur.
Evet.
Ve bitmesine rağmen. Öyle vakitler geçiren insanlar bile bitiyor. Bak hani insanlar bunu yaşıyor, tüketiyor ve bitiriyor. Biz seninle onlardan daha önce başladık.
ama biz bunu yaşayamadık.
Onlar yaşadı, bitirdi. Oo, başka adaylar bile buldu Oğuz.
Neden peki? Utandığın için, çekindiğin için mi konuşmuyorsun?
Biz seninle hiç ilerleyemiyoruz.
İnan çekindim, temas etmekten çekindim, nasıl yaklaşacağımı bilemediğim anlar oldu.
O yüzden.
Bu arada annem hala izin vermiyordu.
Bocaladığım zamanlar oldu.
Haberi de yok bu arada. Seninle sarıldığımdan, ettiğimden vesaire. Dedim ki belki temastan dolayıdır. Hani çünkü benim için de önemli temas. İşte mesela şöyle konuşurum, dokunurum bir hani nasıl desem o ten uyumu var mı diye böyle bir konuşurken bir koluna dokunurum karşımdaki insanın.
Hı hı. Peki, sence?
Var ama o da bir işe yaramadı. Dedim ki acaba muhabbette sohbette hani olur ya ten teması olunca bir kilit açılır çözülür.
Evet. Aynen. Bizde vardı o mesela.
Acaba dedim öyle mi öyle mi olacak? O da olmadı.
iki üç gün öncesine kadar sen çok yoğun duygular, ben yapım bu, karakterim bu. Güller, çiçekler, böcekler, peçeteden güller. Haksız mıyım? Haksızsam haksız söyleyeyim.
Yok, haklısın.
Taş yaptı B. Ay, ay, zarfa kırıp kalpler işte B falan.
Yok, o da bana geçmiyor bu arada.
Sonrasında geldi ne yapıyor işte ee, bugün siyah tişört giydim arkasında melek var bir bak falan.
Ben senin ne yapayım tişörtündeki meleği yani.
<laughs> Anladın mı? Yani demek istediğim şey bu yani.
Yok, o da bana geçmiyor. Evet, anlıyorum. O da geçmeyen bir şey.
Ben geçiyor muyum?
Sen geçiyorsun şu anlık.
Hı.
Geçerli.
Çok tatlısınız ben gideyim.
Sana sana geçiyor mu Ozan?
Ha?
Size geçiyor mu? Evde şimdi ne
Bazen şu sahte
Enerjiniz,
konuştuğunu bilmiyoruz.
gülüşleri yapıyoruz.
enerjiniz geçiyor. Hayır, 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 hayır.
Bu çok tartışılıyor da hani.
Hayır, benle alakalı. Senin normalde ne yapayım yani? Ben.
Rümeysa zor bir kadın ya. Sen
Nasıl oldu ben anlamadım zaten sizi. Zo- Hayır canım, sen kolay bir adam değilsin.
Ben kolay bir adam mıyım kardeşim? Onu mu demek istedin? Onu tam... Hı?
Sadece başlarda biraz duygu kontrolsüzlüğü oldu.
Biz daha şey değiliz, tanışıyoruz bu arada. Bir şey değiliz yani.
E tab tabii ki de
Ha,
Sen de
biliyorum hala
tamam.
emin adımlarla ilerlemek istiyorsun.
Emin adım derken ilk günden gidip hani böyle şeyler yaşayacağım ama
Olması gereken.
olması gerekeni yapıyorsunuz şu an.
bu arada bak şey yaptığınız
Çok güzel örnek verdim bak, yakaladım. İlk günden böyle şeyler yaşayacağımı demek istediği şey o peçeteden güllerden bahsediyorsun.
herkes görüyorsunuz benim üstüme, hayır genel
Çok affedersin.
Sen spesifik bu konuya çok takılmışsın.
olarak herkesin yaş...
Bura ağzından düşmüyor da bu olay yani.
Hayır, peçetedeki gülden bahsetmiyorum.
<laughs>
Yani herkesin zaten ortada yani sonradan çıkıyor. Şu ismi beğenmiştim. Ya bunu ilk gün söyleyip tanıyabilirdiniz.
En olması gereken şeyi yapıyorsunuz şu anda,
Zaten
Bana
haberiniz olsun.
ama herkes beni
kalsa bak ben
En olması gereken
eleştirmişti.
ben burada ben burada Rümeysa'yı ekranlar önünde teşekkürümü de dile getirdim.
şey ağır ağır adım adım yani.
Bana kalsa e, daha hızlı gitmeyi ben dışarıda bu şekilde yaşıyorum. Daha hızlı yaşayan bir insanım.
Sen biraz daha hızlı gidecektin değil mi? Ama o seni dizginledi işte.
Yani
O dedim affedersin. Rümeysa seni dizginledi.
Yok yok diyebilirsin.
Anladın mı?
Benim umudum yok. Söyleyeyim yani açık açık.
İletişim konusunda umudun, umudun yok.
Yani seninle bizim olabileceğimizden bu tanışma yolunun ilerisinin olacağının umudum yok.
Nasıl yani?
Çünkü iletişim yok.
Ama belki düzeltebilir kendini.
Ama bunu ben zaten ilk Kırmızı Oda'da da konuştum. Yo, düzelte, düzeltmeye çalışıyor zaten. Onu görüyorum. Ben Mert'e çabalamıyorsun demiyorum. İletişim kuramıyoruz diyorum. Yani Mert'e sorun sende demiyorum. Mert bizim bir sorunumuz var diyorum. Hani asla sana yıkmıyorum lütfen.
Bunun farkındayım.
Hani bunu o, olabildiğince seni kırmamak için kelimelerimi seçe seçe konuşmaya çalışıyorum. Gerçekten çok değerlisin benim için.
Teşekkür
Bana aşırı iyi geliyorsun. O kadar şanslıyım ki kısmetse olur evine girdiğimde senin gibi birini tanıdığım için.
Teşekkür ederim.
Bunu böyle düşünüyorum. Bunu hala böyle düşünüyorum bu arada. Sadece hani o kişi senin için o kişi ben miyim? Acaba senin karşında çok suskun bir kız olmalı da onu açmaya çalışırken mi açılmalı? Hani ben suskun olsaydım acaba sen mi açmaya çalışırdın?
Aksine zannetmiyorum.
Ya da ikiniz de full hiç konuş.
Aksine zannetmiyorum. Yani sonuç olarak karşımdaki kişi ne kadar suskun olursa ben de bir o kadar suskun olurum.
Ben ama bir o kadar konuşkan olunca da konuşkan olmuyorsun.
Ama karşı ama konuşkan işte, evet.
Ama konuştuğumuz konular da yine konuşkansın evet ama konuştuğumuz konular da yine aynı şeye geliyor. Genelde konuşacağımız zaman bir baş başa kaldığımız zaman orada bir tekleme yaşıyoruz. Yani bu e, o an ikimiz de bunu yaşıyoruz.
Olmuyor. Sen de hissediyorsun değil mi bunu? Ay evet tamam ben tek başıma yaşıyorum sanıyordum.
Evet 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 farkındayım. Bunu sadece sen hissetmiyorsun.
Ay tamam rahatladım.
Yani evet iletişimimiz var. Seninle bir şeyler paylaşıp seninle bir şeyler konuşabiliyoruz. Evet bunu yapabiliyoruz.
Ama o romantikliği akmıyor yani. Bak şimdi normal bir sohbet et, e, diyaloğu vardır. Bir de flörtün ettiğin sohbetin vardır.
Evet.
Kaç yaşında insanlarız bunun farkında hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
O fark yani biz o flört sohbetine geçemiyoruz.
Demek istediğini anlıyorum.
Farkındasın. Hı.
Anlıyorum demek istediğini. Ya bunu nasıl düzeltebiliriz ya da bunun için nasıl bir çözüm yolu bulabilirim diye düşünüyorum.
Ve ben de onu düşünüyorum. Düşündüm onu.
Hı hı.
Bulamadığım için seninle konuşuyorum. Bulsaydım Mert böyle bir şey deneyelim diyecektim direkt. Sen zaten tamam diyeceksin bana biliyorum. Ama ben de bulamadım. E, bulamayınca da kestirip atmak da istemedim. Bir de Mert'e sorayım. Belki Mert bulabilir bir çözüm dedim. Sen de aynı sorunu yaşıyorsun. Sen de bunun farkındasın. Biz birbirimizi salıp nefes mi alsak? Çünkü ben seni tüketmek istemiyorum.
Tamam.
O gün de söyledim. Seni gerçekten tüketmek istemiyorum.
Yani bitirmek mi istiyorsun yoksa gözlemlemek mi istiyorsun?
Bitirmek değil. Yok hayır bitirmek değil. Sadece e, şimdi uzaktan uzağa gördüğüm zaman duygularım daha da yoğunlaşabilir.
Robot, selamlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldin.
Yeşil yakışmış.
Hoş bulduk. Hiç kalkma. Teşekkür ederim. İyi misin? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık ben buradayım. Gelmeyeceğim.
İyi.
Bura güzel değil mi?
Burası serin, bizim ev çok sıcak.
Evet ya, burası çok iyiymiş yalnız kliması falan değil mi Leyla? Güzel. <laughs>
Bizim evimiz güzel.
Bizim evimiz cehennem.
Sinirimden gülüyorum ha bu arada.
Burası cennet.
Farkındayım. Biliyorum ben zaten.
İltifat etmeyeceğim ama Buse'ye.
Seni güldürmeye çalışıyorum ben de.
Zaten ben hiçbir şey hak etmiyorum ki.
Başarıyorum da bunu.
Evet, hak etmiyormuşsun öyle diyor.
Sinirimden. Ya sen salak mısın ya?
Ama başarıyorum. İstediğimi alıyorum. Şu an amacım güldürmek. Güzel bir şey bu.
Neler söylüyor Leyla?
Benim için.
Adam
Çok
Ne dedi?
konuş
özür dilerim, böldüm.
Yo yo problem yok.
Hak
konuşuyorlar, ne güzel konuş.
Sohbet edelim.
etmediğimi söyledi bana bir
Hayır, ne dedin?
Şaka yaparak
şeyleri.
Ne dedi?
söyledim. Şaka yapıyorum.
Hak etmiyorsun dedi bana.
Şaka yapıyorum şaka.
Söyleyeceklerimi toparlayayım. Sen de görüşmek istediğin arkadaşlarla oturup tanışabilirsin. Yeni geldim. Bunda alınmacı gücenmece yok yani. Her şey normal. Sadece şunu söyleyeyim. Ee, ben net bir insanım. Net olmayı severim.
Hı hı.
Yani bir şeyleri kafanda netleştirirsen
Güzel bir şey. Hı hı.
seni beğendim. Daha fazla tanımak isterim.
Hı hı. Kafamda bir şeyleri netleştirmek için birazcık erken.
Sen de erken tabii ki de. O yüzden tanı arkadaş, tanımak istediğin arkadaşları ona göre kararını verirsin. Ama böyle birazcık geldiğinden beri yaşanılan olayları göz önünde bulundurmanı tavsiye ederim. Sonradan üzülme. Okey?
Tamam, anladım. Teşekkür ederim.
Buyurun. Ben burada takılayım biraz.
Evet, güzel yer. <laughs> Görüşürüz.
Güzel.
Selam.
Selam. Ne haber Nihle?
İyi senden?
İyi, nasıl gidiyor?
Güzel. Senin nasıl gidiyor?
İyi, iyi uyuyabildin mi akşam?
Uyudum.
Uyuyordun mu?
Sen?
Ben zaten hep iyi uyuyorum.
Harika, sevindim.
O, o yüzden sıkıntı yok benim adıma. Bugün de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Ben de oturdum burada. Yalnız değildim ama tek başımaydım. <laughs> Orada birileri konuşuyor, orada birileri konuşuyor.
Bak Batta tam şu anda onu fark etti.
Kanki bir şey- nereye gitsem bilemedim. Her yerde biri var.
<laughs> Ben de öyle oldum demin.
Hani konuşmalara şey dahil olmak istemiyorum da.
<laughs> Demin aynen ben de öyle oldum.
Neyse.
Bu süreçte hata da yapabiliriz, doğru yolda bulabiliriz.
Şimdi şöyle bir şey.
Aslında biraz hani belki doğru, belki de yanlış da olabilir.
Kumar oynamak bu. Evet ama şöyle bir şeyler yapmadan bunu göremeyiz Mert.
Kumar oynamak. Kesinlikle o, o konuda da haklısın.
Bir şey yapmadan göremeyiz ve benim aklıma başka hiçbir şey gelmiyor.
İnan konu hakkında ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü bu evet ortada bir sorun var. Bunun farkındayım. Bir iletişim sorunumuz var.
Sohbetim yani düz arkadaşça sohbet ediyoruz. Evet seni beğeniyorum, senden etkileniyorum, senin yanında çok heyecanlanıyorum. Bak Öykü Hanım bana dedi ki çok duygusallaşıyorum. Bana dedi ki içinde dedi çok küçük bir kız çocuğu var. Onun enerjisini kimsenin sömürmesine izin verme. Sen onu sa- saklamaya çalışıyorsun, korumaya çalışıyorsun. Onu yaşatmaya çalışıyorsun ve yaşatıyorsun da. Onu kimsenin işte onun enerjisini, onun sevimliliğini kimsenin yitirmesine izin verme dedi. Ve çok doğru söylüyor. Benim aslında içimde çok küçük bir kız çocuğu var. Ben sevildiğimde veya sevdiğimde öyle oluyorum. Onu gösteremiyorum ama sana ben.
Sert bir kadınsın, baskın bir karaktersin. Evet ama Öykü Hanım doğru söylemiş.
Değilim sen.
<laughs> Evet biliyorum. Çok tatlı bir kadınsın sen. Sen çok güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
İnce ruhlusun, güzel bir kalbin var, temiz bir kalbin var. Yaşamış olduğun zorluklar seni yormuş ve bu yorgunluktan dolayı zaten de <sighs> yorgunsun. Bunun farkındayım ve seni yormak istemiyorum asla. Seni yormaya da çalışmıyorum.
Ben yoruluyorum. Senin açılmanı beklemek bile yoruyor. Ve gerçekten senin açılmanı senin için istiyorum.
Bunun farkındayım.
Senin açılmanı istiyorum. Evde diyaloglara katılmanı istiyorum. Seninle çok güzel anılar biriktirmek de istiyorum.
Beni düşündüğünü biliyorum.
Olmuyor ama. Var mı başka bir önerin?
Ne zaman olacak diye düşünüyorum. Ne zaman olabilir, ne zaman olur, nasıl olur?
Şimdi sen bana böyle gerçekten tüketerek gitmek istemiyorum.
Yaşanarak.
Hep tükettim. Belki de hayatımda ilk defa bu kadar olgun davranıyorumdur. Hep tükettim. Ama tüketmek istemiyorum. Bir şey olacaksa bunu tüketerek harcamak istemiyorum.
Tamam, kesinlikle seni yormak istemiyorum. Ve e, kararına saygı duyuyorum. Ve
Ben tek başıma vermiş olmak istemiyorum ama bu kararı.
hayır, tabii ki de bu kararı beraber.
Çünkü ortak bir sorunumuz var. Ortak bir soruna tek başıma bir çözüm bulmuş olmak istemiyorum.
Tabii ki de. Ya temelde şu bir gerçek. Şu an başka birisini tanımak istiyor muyum burada? Hayır.
Ben de istemiyorum.
Ben buraya geldiğimden beri benim aklımdaki tek insan sensin.
Evet.
Tek kişi sensin.
Kimseye alıcı gözüyle bakmadım.
İnan ben de. Fikrim bile yok.
Evet.
Sadece buradaki herkes benim arkadaşım, herkese merhaba merhaba dediğim moddayım. Hani
Evet. Bir de acaba benimle direkt bağlandığın için, yani benimle direkt bir tanıma yoluna girdiğin için mi acaba kızlar evinde de açılamıyorsun? O da olabilir. Çünkü sadece benimle kontaktasın.
belki de.
Ben çekildiğim zaman belki de kızlar seni açabilir. Bu seni tamamen tüm evde açabilir. Bunu görmek de istiyorum.
Belki de.
Belki açıldığın zaman beni istemeyeceksin.
Belki de isteyeceksin.
Bunu bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Bunu sen de bilmiyorsun.
Görmek istiyorum. Bak, senin için de benim için de en sağlıklısı salıp zamana bırakmak. Eğer zaten bu evde seninle yürüyecek yolların varsa o zaman yine aynı yola sokar bizi.
Neden olmasın ki? Belki bir gün tekrar. Daha güzel şekilde. Aa,
Vermem bunu ha, sakın bakma öyle.
yok hayır, balonu almak gibi düşüncem yoktu kesinlikle.
<laughs>